Cerrahi komplikasyonların nedenleri aşağıdakiler de dahil olmak üzere cerrahi komplikasyonların gelişmesine katkıda bulunabilecek çeşitli faktörler vardır. Hasta faktörleri. Önceden var olan tıbbi durumlar, yaş ve genel sağlık durumu cerrahi komplikasyon riskini artırabilir. Örneğin diyabetli şeker hastalarında ameliyat sonrası enfeksiyon gelişme riski daha yüksek olabilir. Cerrahi faktörler. Ameliyatın türü, cerrahın deneyimi ve işlem sırasında sağlanan bakımın kalitesi komplikasyon olasılığını etkileyebilir. Örneğin deneyimli bir cerrahın potansiyel komplikasyonları daha az deneyimli bir cerraha göre daha etkili bir şekilde ele alma olasılığı daha yüksektir. Anesteziye bağlı faktörler. Alerjik reaksiyon veya yanlış dozlama gibi anestezi ile ilgili sorunlar ameliyat sırasında veya sonrasında komplikasyonlara yol açabilir. Ameliyat sonrası bakım. Yetersiz ameliyat sonrası bakım veya taburculuk planlaması da enfeksiyonlar veya hastaneye yeniden yatış gibi komplikasyonlara katkıda bulunabilir. Bilgi ve sorularınız için bize ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.